Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba arkadaşlar.
Biz iyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün sizlerle yani en ama en iyi gemi oyununu oynuyoruz. World of Warships.
Çok iyiyiz. Sorduğunuz için teşekkür ederiz.
Evet, ücretsiz bir gemi oyunu. Aşağıdaki linkten oyunu siz de indirip oynayabilirsiniz.
Evet.
Baturay'la her gün oyundayız. Belki bize denk gelebilirsiniz. Ve arkadaşlar, eğer siz de böyle benim kullandığım güzel gemileri falan istiyorsanız, premium hesap istiyorsanız, şu anda ekranda çıkan kodla BOOM koduyla kaydolursanız mükemmel hediyelere siz de sahip olabilirsiniz. Evet. Kod şu an ekranda.
Evet, ben BOOM koduyla kaydoldum ve mükemmel hediyelerim var.
Kazanacaklarınız da ekranda. Evet. Ve eğer sadece Wargaming'e ilk defa kaydolduysanız bu kod geçerli, yoksa geçerli değil. Bunu da unutmayın. Bu önemli bir detay. Savaşa başla. Evet. Oy, gemime bakın. Arkadaşlar, şu anda favorim olan St.
Oy! Lan benimkine bak, benimkine bak.
Louis ile oynuyorum. Evet. Zaten kodda gelen şey bu.
Oo! Lan neredesin, neredesin? Birbirimize destek olmalıyız.
Lan sen neredesin? Neredesin?
Sen sarılısın.
Evet evet. Lan Baturay neredesin?
Ben stopladım gemiyi.
Bak adamların hepsini öldürmemiz lazım. Ve arkadaşlar daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlara yazabilirsiniz.
Gemiyi durdurdum ben. Gel koçum, gel koçum. <laughs> Koçum koçum. Aferin. Sen geliyorsun değil mi?
Evet evet evet. Sen misin? Sana geldim. <laughs>
Evet evet. Durdum bekliyorum. Duran bekleyip mal benim.
Evet evet.
<laughs> Denizin ortasında durdum bekliyorum seni. Birlikte gideceğiz oğlum.
Oo.
Tam bir filo gibi.
Arkadaşlar Baturay benim en iyi arkadaşım.
Hadi hadi.
Bu oyunu sadece onunla oynuyorum.
Evet, birlikte oynuyoruz.
Ekip evinde sabah akşama kadar bununla oynuyoruz biz.
Kaç hızla gidiyorsun? Full'le mi gidiyorsun?
Fulle. Sana mı vurdum?
Ama bana niye vurdun?
<laughs> Kanka bir şey denemiştim. Lan bana niye vurdun?
<laughs> Bir şey dedim. Full hız gidiyorsun değil mi?
Evet sen?
Hadi birlikte. Ben de şimdi full aldım da senin gemi çok büyük. Kanka bu gemi gitmiyor.
Gerçi şey kıyasla.
<laughs> Ya yürü git. Oğlum sen ivme aldın, ivme aldın. Birazcık hız kes.
Tamam kestim, bayağı kestim. Full'de değilim.
Tamam devam. Aldım ben.
Benim gemim hızlı bir gemi.
Ben de ivme aldım. Full al.
Bak bak bak.
Full al, aldım ivmeyi.
Bir de mermi farkı da var ha oyunda. Ben de full aldım.
Tabii oğlum, manyak mısın sen?
Bak bu mermiler daha ağır. Hadi alımları yapıp öldürelim.
Ben daha küçük olduğum için daha hızlı gideceğim. Ben bir tık hız kestim. Kaçla gidiyorsun?
Ben mi?
Aha, notes olarak yazıyor bak.
20.5.
Oğlum lan!
Şu an ağır bir gemi var. Şu an hayvan gibi toplarım var.
Lan sen çok yavaşsın. Ben gaza basıp gitsem mi acaba?
Değil mi? Gidersin bayağı sen gitsen. Gemi yok mu hiç ya? Sağda falan da herhalde.
Var işte ama ilerideler.
Evet. Onlara yaklaşmamız lazım.
Uçak gemileri var etrafta ya full. Uçaklar falan uçuyor.
Cidden mi? Acaba uçakları kullanılıyor mu?
Turbon falan var mı? Turbon.
Nasıl yani?
Bilmiyorum, yeteneklerde böyle hızlandıran bir şey var mı seni acaba?
Lan bende yok öyle bir şey ya. Ya adamları öldüren M'ye basıp otomatik gidebiliyorsun burada istediğin yere.
Kardeşim ben full hızlı aldım. Ben fark atacağım sana birazcık galiba. Dur bakayım.
Cidden mi? Öyle bir şey yapma sakın.
Hadi görüşürüz. Lan <laughs> senin bir daha sıkma.
<laughs> Öyle bir şey yapma lan.
Torpido atarım. Yemin ediyorum torpido atarım.
Atma atma atma. Var mı torpidon?
Evet. <laughs> Oğlum bak.
Oğlum küçücüksün zaten, vuramıyorum.
Lan yürü git. Sakın bir daha deneme.
Neyi?
Vurmayı. Gemide.
Sen bittin oğlum, torpido atacağım sana.
Lan sana vurmadım oğlum.
Yolluyorum. Bak drift yaptım şu an.
Gel al, taktik taktik taktik. Şu an drift yapıp demişim, biz savaşıyoruz. Lan mal! Lan ne yapıyorsun?
No, normal toptu, normal toptu.
Arkadaşlar bunu siz yapmayın.
Lan! Vurma vurma, ban falan yeriz şimdi harbiden, dur.
Değil mi?
Geldik bu arada, çok az kaldı galiba. Lan nasıl fark attım ama? Hadi hız kestim hadi.
Lan. Aa, sağda savaş gemisi var. Düşman gemisi.
Aa, sağda iki tane gemi var. Onlara doğru yol alıyorum çabuk.
Evet, onları dön, onlara dön. Ben onları vuruyorum.
Çabuk onlara yol aldım. Oha, orayı vurabiliyor musun?
Gidiyor mu bakacağım. Evet gidiyor.
Bir şeyler gidiyor ama. Ben de sıkıyorum oraya doğru.
Nişan aldım oraya. Ben gemimi tamir ediyorum.
Oha, ben de sıkabiliyorum lan oraya. Geminin zarar aldı mı ki? Tamir etme. Bir hakkın var diye biliyorum.
Cidden mi?
Hı hı. Kanka ben ortalığı smokelayabiliyorum.
Nasıl yani? Bayağı smoke.
Evet.
Aa, sağdan hasar yiyorum. Lan bizim adam bana vuruyor. Lan bizim salak beni vuruyor.
Lan oğlum benim solumdan gemi var. Vales bana yardım et. Ağır hasar aldım ben.
Ediyorum.
Ben büyük hasar aldım.
O soldan bak, ona vuruyorum. Aa, vurdum ona.
Ben smoke atıyorum. Smoke attım ben.
Onu var ya mahvettim.
Hiç mahvetmişsin gibi gözükmüyor. Adamın canı
Ha, diğer adam herhalde. Çok uzakta bir tane var.
Ona değil, ona değil. Bana bak, bana bak. Ölüyorum ben.
Peki adamı mahvetmemişim ama adamı vuruyorum yani.
Kanka biz çok açıkta kaldık. Bizim arkadaşlarımız burada yok.
Evet. Ben top değiştim.
Yangın söndü. Ben smoke attım önüme.
İyi yaptın.
Kaçıyorum ben şimdi.
Ben yavaşladım. Dönüyorum direkt. Ben ağır top atıyorum ona. Kanka çok kötüyüm.
Ben torpido yolladım adama.
Ben var çok kötü durumdayım. Arada kaldım.
Ben senden daha kötüyüm. Seni gördüm şu an. Evet, kötü durumdasın. Ben demin daha kötüydüm.
Adam yok oldu kanka. Ha geldi.
O sis attım ben oraya işte. Orası nasıl? Sis, çok fena sislemedim mi orayı?
Siz çok fena, evet çok iyi olmuş. Oğlum bizim canımız az.
Evet, benim çok daha az. Benim çeyrek canım var. Kardeşim orayı ben full topluyorum ama o adamı.
Ben gerçek hayatta aslında kaptan olacaktım biliyor musun?
<laughs> İşte istedin mi kaptan olmayı?
Evet. Bir de çocukken bir de pilot olmak istemiştim.
Çok zor oğlum.
Pilot ve kaptan.
Lan ben de pilot olmak istemiştim.
<laughs> Hangi kim pilot olmak istemedi ki?
<laughs> Değil mi? O da var. <laughs>
O patlattım gemi herhalde. Sistem.
Ama ben bir de özellikle helikopter kullanmak istiyordum.
Ben jet kullanmak istiyordum.
Oha.
Bir de St. Louis kullanmak istiyordum.
Lan arkadaşlar St.
Kaptan olup.
Louis için BOOM kodunu kullanmayı unutmayın.
Evet, BOOM kodunu kullanabilirsiniz. Evet. Kodu kullandığınızda kod şu an ekranda çıkıyor. Neler geleceğini görebilirsiniz. Ve aşağıdaki linkten oyunu indirip bizde oynayabilirsiniz.
Biliyorum.
Diyorlar biliyorum. Vurdum adama baya.
Bizimkiler nerede ya?
Adamın uçakları vuruyor bu arada.
Adam uçak savar ha. Adamın gemisi. Bak uçaklara sıkabiliyor.
Bu arada onlar çok fazla hasar yemiyor gibi sanki adamlar.
Ben uçaklara sıkamıyorum. Evet. Lan çarpışıyorsunuz.
Lan! Lan! Aa, adam yedi benim hasarımı. Blok yaptı bana.
Evet gördüm. Kalkan oldu.
Bir sürü top yolladım.
Torpidon varsa torpido yolla ya.
Yok, sadece iki şey var.
Torpido vurursa manyak vuruyor yani. Dehşetül vahşet vuruyor torpido. Ben torpido atıyorum arada da kolay dodge'lanıyor.
Bak şimdi.
Hareket ediyorsan. Lan adaya vurdu lan torpidom.
Başka adam var şu arada. Sen neredesin, hangisisin? Solundaki mi?
Ben sarıyız biz. Sarı gözüküyoruz ikimiz birlikte.
Ha. Bizi öldürdüler kanka burada. Şu sağda bir adam var.
Bizimkiler dışarıdan bombalama yapıyorlar ya. Hiç şeye girmiyorlar. Riske girmiyorlar.
Evet, bizimkiler korkak bizimkiler.
Biz gittik riske girdik.
Şimdi çarpışacağız.
Lan çarpışacağız. Lan
Lan! Lan! Lan!
Captain!
Baturay!
Captain Luke!
Captain Luke! Captain Luke aklıma geldi.
<laughs> Lan biraz kır bari. Biraz dene çarpmamak için.
Lan kırıyorum kırıyorum.
Üstüme kırıyor.
<laughs> Hasar vermişim sana.
<laughs> Oğlum, bana torpido atasım var şu an buradan böyle.
Atma atma. Ha, sağda gemi var.
Ben durdurdum gemiyi. Lan torpido geliyor, torpido geliyor.
Ben de duruyor.
Gitme oraya.
Ciddi misin?
Aa sıçtın sen. 3 tane torpido yedin.
Ciddi misin? E ben ne oldu bana?
<laughs> Öldün o olacak.
Lan!
Torpido yedin.
Nasıl geri geleceğim?
<laughs> Gelemezsin, gittin sen.
Beni söndürün, beni söndürün.
<laughs> Torpido yedi.
Beni söndürün.
Ya torpido işte böyle bir şey kardeşim. Lan Vales!
Arkadaşlar lan yeni bir oyuna girdik. Bu kez 7. seviye bir gemi almak istedim. Siz de çok oynayarak bu gemiyi açabilirsiniz. Çok oynamak için aşağıdaki linkten oyunu indirebilirsiniz. Evet.
BOOM kodunu kullanın.
Evet, BOOM kodunu kullanın.
Adamın gemisi alev alıyor lan. Baksana önümüzden geçiyor, sağımızdan bak.
Lan şu an kruvazör bir gemi seçtim. Yani biraz daha orta bir gemi bu.
Oğlum sağımızdaki 5.2 kilometredeki gemiye bak.
Orta hızda ve orta güçte.
Sende 5.2 kilometre diye büyük ihtimalle. Sende kaç kilometre biliyor musun? 4.5 kilometre gemi var yanında bak.
Sağda mı? Nerede?
Evet sağında. O adama zoom atıp baksana, çok havalı.
Göremiyorum.
Lan sağında sağında dümdüz sağında evet.
Ha, bizim adam. Aa, ya, ben yanıyor sanmıştım.
Çok havalı gemisi. Hazır mısın?
Ateş edelim ona.
Düşmanlarla karşılaşacağız birazdan.
Evet.
Ama çok kalabalığız. Solumuzda 3 tane bizim gemimiz var. 4 taneymiş pardon.
Onlara demek lazım zaten.
Onlarla birlikte savaşacağız şimdi diğer adamlara karşı.
Bir de en arkada AFK uçak gemisi.
Aha ben buradan görüyorum adamı.
Nerede?
Bak shift'te tepeden bakıp vurabiliyorum bunu.
Evet evet evet. Ben de. Ama ona mı vuruyor acaba?
Önüne doğru sıktım bakayım nasıl gidiyor.
Aa, ama dur, ben yanlışa vurdum ya bu. AP değil. Bir vurdu, güzel vurdu.
Lan vurdum. Oha çok iyi vurdum. Evet ben vurdum.
Sen vurdun. Şu an kapandı ama.
Yandı ha. Yaktım gemiyi, ben yaktım.
Cidden mi?
<laughs> Ah tamam bir yere sıkalım.
Helal lan, yanıyor. Ben de vuracağım şimdi.
Bir yere çarpmayalım da.
Attım. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Çarpmayalım.
Biraz stratejik oynamak lazım.
Oğlum o adamın içinden geçtik.
Evet, adam mahvoldu.
Bütün takım ona vuruyoruz şu anda.
Ben de vurdum. Ben de vurdum ona.
Bütün takım ona vuruyoruz. Ben de vurdum, bir daha sıktım.
Adam şu an çıkmak istiyor oyundan, kaçıyor.
Gitti gitti o adam gitti.
Dönüyor.
Ay, arkadaşları geldi belki kurtarırlar.
Evet, ben de ortaya attım. Vuracağım onu şu anda.
İmkanı yok, o adamı kimse kurtaramaz.
Yedi benden %100 yedi. Arkadaşı da en kötü. Vurdum onu. Mahvoldu o adam var ya.
Abi yanına geldi düştü ya. İyi dojladı.
Bitsin o gemi artık. Canı bitti onun.
Evet.
Çok hızlı gidiyorsun oraya bu arada. Hız kes birazcık.
Evet, soldan gideceğim evet. Direkt kestim.
Haydi koçum.
Hadi hadi hadi, yok olacak o gemi.
Bitti bitti. Son vuruş aynen.
Hadi son vuruş.
Oo hadi ben vurursam bitti o.
Hadi ben vurdum mu?
Bir tane gidiyor.
Ay, çok kötü yedim. Yine arada kaldım. Vurmaya denedim ona en son.
Torpido mu yedin? Yok o kadar kötü değilsin.
Herhalde.
Okey.
Ha, yanıyordum.
Yok yok torpido yememişsin. Söndür yangınını koçum.
Söndürdüm.
O seni arkadan vuruyor dağın arkasından.
Biraz uzaklaşıyorum ben. İyi dodge'ladım. Vuramadı.
Abi şu canı düşük olan gemi batmadı galiba ya.
Çok canım gitti boş yere. Evet, uzaktaki cana az olan görüyorum bir tane. Boş durmuyoruz. Ateş ediyoruz Baturay'a.
Vuruyorum ben şu renkli gemiye. Kamuflajlı gemiye.
Ben de bayağı yol üstüne attım. Yiyecek mi onları? Yedi yedi yedi. Oy, çok fena vurdum.
Yiyor yiyor. Güzel yiyor.
AP'ye geçtim ben. Arkadaşlar AP zırhlı gemileri vurmak için, HE'de hafif gemileri vurmak için. Ama eğer hafif gemiye AP mermisi atarsanız hasarınız boşa gider.
Boşa gidiyor.
Evet.
Yani tam olarak boşa gitmiyor da daha az vuruyorsun. İçinden geçip çıkıyor çünkü böyle. İçinden geçiyor. Sabit kanca gibi.
Güzel pozisyon aldım ben. O adam ölecek.
Ya iki tane adamı çok düşük canda bıraktık ya.
Sis attılar.
İki adam çok düşük canda kaldı. Sise sallayabilirsin bu arada.
Evet.
Varsa şeyin.
Adamı gördüm.
Şimdi. Ha ben de gördüm.
Öldürdüm onu büyük ihtimal.
Şu an ben de sallıyorum.
Adam var ya, çok fazla top attım. Öldü büyük ihtimal. İzliyor, izle, izleyin, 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 izleyin.
Abi o adam gitti.
Oy.
Ben bu %100 vurdum çünkü.
Evet.
Gitti o. Evet gitti o adam.
Gitti. Patladı, çok güzel.
Bye bye. Süper oldu bu.
Oyundan bir rakip eledik.
Var bir tane daha var. Sağ tarafta ufak 16,5 kilometre.
Çok uzakta bir adam var.
Evet.
Evet, ona vurdum ben.
Ona denenir.
Denedim ama vurmadı büyük ihtimal.
Oo, ben yedim. Yangın çıktı. Sıkıntı yok.
Ben uçak savar açtım.
Aa, burası aynen uçak.
Uçak çok vurdu. Kanka çok kötü yiyorum ya.
Burası uçak yeri. Ben de uçak savaş çıkardım.
Bu geminin heal yokmuş. Sıkıntı o. Vurulmadım, vurulmadım. Kaçıyorum ve vurmaya çalışıyor.
Lan torpidolara dikkat et. Yemezsin de.
Geliyor mu? Ha, ileride.
Bak yüzüyorlar minik minik.
Adamlar nerede acaba?
Şu sisin içinden biri çıkacak gibi ya.
Senin canın full lan.
Şu adamı vurmaya çalışacağım bakayım. 20 kilometrede ya. Vurur muyum acaba? Yok.
20 kilometre mi?
Aynen çok uzakta.
19 gördüm onu. Ben dönüşü alıyorum kendime.
Yani sıktım ama gider mi bakayım? Ah be gidiyordu.
Şu an pozisyonda kalıp pozisyonumuzu mu korusak? Gemileri gördüm, biri çok hızlı gidiyor. Bak onu vuracağım. İzle şimdi.
Nerede? 12 kilometrede mi?
Kanka daha vurdum. Evet, on çok hızlıydı.
<laughs> Oha o çok hızlı gidiyor lan. O ne oğlum?
İnanılmaz hızlıydı. Herhalde hız kasmış sadece oyun boyu. O hafif hafif mermi yer o.
Ben onu vuracağım ya.
Torpido yiyor bizim adam, hayvan gibi yiyor hem de.
Yok vuramam. Yiyecek mi? Belki dojlar. Lan ben de yiyeceğim galiba. Durdurdum gemiyi. Yok tamam yemezmişim de. Gerçi full hızla gitsem yiyebilirmişim ya. Belki.
Dönmemiz lazım biraz. Çok uzakta kaldık. Bu oyun çok uzun sürüyor orada ya.
<clears throat> Evet.
Yukarıda puan var, bitecek zaten puanları.
Biz kazanıyoruz. Adam bak çok hızlı baturay, 14,5 kilometre. Vuracağım onu, vuracağım onu.
O adam hayatta vurulmaz.
İzle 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 izle. Hayatta vurulmaz lan, şuraya atmam gerekiyormuş.
Ben bak çok önüne attım, bakayım vurabilecek miyim? Çok önüne attım yani.
Benim toplarım yeni gitti.
Oha, birisi vurdu, birisi yok etti adamı.
Evet, helal olsun ona.
Kanka bir şey değil mi? Ben de iyi ayarlamışım da menzil yetmedi.
Adamların gemisi kalmadı. Karşı takımda gemi kalmadı.
Torpido geliyor, bu adamın arkasından torpido gelecek. Durmak isteyebilirsin.
Bakalım.
Dodge'layamayabiliriz.
Yemem büyük ihtimalle, duralım.
Ben durdurdum gemiyi.
Ben durdurdum. Şu adanın yanında cover alacağım.
Ben de öyle yapacağım.
Şu düşman kalmadı. Biz çok uzaklardayız. Ama yok oldu torpidolar, gel.
4 düşman gemisi var.
Torpidolar menzili açtı.
Gittiler aynen. Full hızla gir. Şu bizim pembenin falan yanına gidelim. Bizimkilerin yanına gitmemiz lazım.
Evet.
Abi çok yavaş gemilerimiz ya.
Ağır gemiler ya.
Otopilota koydum ben.
Değil mi? Gideceğin yeri işaretliyorsun. D'nin orayı işaretledim, ben D'yi işaretledim.
Şu uzaktaki gemiyi bombalıyorlar ya. Ama benim menzil yetmiyor.
Oğlum savaşmak istiyorum, çok eğlenceli. Vurmak istiyorum birilerine.
Evet, ben de birilerini dövmek istiyorum böyle. Bom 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 diye yorduracağım.
Otomatikte gemi çok hızlı dönüyor lan. Baksana adada tur attım. Ya, düşmanları görmeye başladım.
Niye hız dönüyor biliyor musun? Hız kesip falan dönüyor böyle. İzledim.
Evet ben de baktım. Çok iyi bak şey yapıyor. Ben bu arada sana fark atmışım baksana. Benim geminin full potansiyeli senden daha azdı herhalde.
Evet. Büyük fark attım.
Fike.
Fake. Çok fake attım bana. Lan bizim pembe adam öldürüyorlar. Lan pembe!
Lan pembe! Pembeye gidiyorum. Pembe!
Biz düşmanları göremiyoruz. Biz çok arkada kaldık ya. Aa, bizim arkamız daha da arkamızda bir gemi var ha.
Evet o ne yapıyor acaba? Uçak gemisi o.
Oha o de aynen.
Pembe öldü.
Oha. Oğlum direkt uçak gemisiymiş lan o. Lan pembe!
Pembe. Bizim adamların yanındayım ben.
Kilerin yardımımıza ihtiyacı var.
Çok uzakta bütün gemiler ya.
Lan, lan sen çok fark attın bana ya.
O kadar attım mı?
4 kilometre.
Dur gelirsin.
Boru değil koçum. Lan galiba bir gemi kalmış lan.
Yok 5. Bizimkiler de yavaş yavaş yok oldu pembe yüzünden. Aa, adamı gördüm, canaz. Gidiyor bak 9 kilometre.
Ha, 5 gemi kalmış.
Önüne sıksana.
Aha gördüm. Sıkıyorum. Yolluyorum abi bombaları.
Ben de yolladım. Vurdum mu acaba? Çok hızlı. Bayağı hızlı.
Bayağı hızlı bu arada. Evet. Hiç hesaplayamadım.
Vurdum, ucundan vurdum. Kuyruğuna vurdum.
Uuu, yok oldu.
Yok oldu, çok iyi. 4 gemileri kaldı.
Lan torpido geliyor, dikkat et.
Nerede?
Bizim takım arkadaşı torpido yiyecek galiba.
Evet ben yemeyeceğim.
Yedi.
Ben yemeyeceğim. Ben yemeyeceğim.
Victory'ye çok yakınız. Biz 3 6 gemiyiz, onlar 3 gemi. Bitti bu iş, bitti bu iş koçum.
Evet bitti bitti bitti. Koçum yan yana. Bizimkinin canı az ama olsun.
Ben fullüm, ben fullüm. Ya şu adam dağın arkasında kaldı, orada kendini savunuyor ya. Tilt oldum onu.
C'yi de alıyoruz şu anda.
Uçak geliyor.
Ama şu 20 kilometredeki gelsin bana.
Hiç gemi yok. 5 gemimiz kaldı böyle. Öldü biraz önce önümde.
5'e 3 kaldık ha. Yani 3'ün 5 bakıyorum ben 15 kilometre değil bana büyük ihtimal ama.
Tam canı çok az bir adamın. 15 kilometreye bak. Ha. Ben bile ucundan vurabildim herhalde yani vurduysa.
Aynen bana çok uzak. Ben oraya benim oraya menzilim yetmiyor.
Yok kaçtı, vuramadım yani.
Bizimki hallediyor lan, bizimki hallediyor. Bizim alevli malevli gemi hallediyor onu.
Evet.
Bak bak vuruyor onu. Tamam o bizimkinde ya.
Lan uçaklar saldırıyor bana. Yangın.
Ben uçak savar çıkardım. Uçak çıkardım.
Canım azaldı burada benim de. Kötü durumdayım yani. Adamlar B'yi alıyor.
Aha evet. Tamam biz de C'yi alırız. C'yi alalım biz ikimiz.
Öldü adam, öldü. 2 gemi kaldılar. Evet, biz de C'yi alacağız.
Tamam güzel. Aha 16 kilometrede gemi var solumuzda. Sana daha yakın 12 kilometre sana.
Solumuz mu? Gördüm evet.
Sen onu vurursun rahat.
Ama topum dönecekti.
Ben de deneyeceğim.
Adam duruyor ya, hareket etmiyor sanki. Az ediyor.
Yok ileriye gidiyor. Sıktım iki kere bakalım ne olacak. Nasıl gidiyor bakayım.
Ben de sıktım. Torpido atabiliyor muyum oraya?
Manevra yaptı. Bir tanesi dibine düştü. Diğerleri ıskaladım.
Ben vurdum mu? Çok yanına düştü.
Yok yanına düştü. Manevra yaptı.
Ona dönüyorum ben. Direkt şey mi alsak C'yi?
Adama kafa atalım gel.
Manevra falan yapıyor. Ben vurdum ona ama vuramayacağım. Ben direkt döndü. Bizimki vurdu. Ben C'deyim.
Şöyle sıktım bakayım.
Yavaşladım. Bayağı uzak, o yüzden şöyle sıkıyorum. Diğer toplarım da dönüyor oraya. Vurdum mu? Vurmadıysam biraz daha öne.
Şöyle sıktım iki tane daha bende. Oy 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 tamam güzel güzel.
Biraz daha öne sıktım. Vurmuş. Vurdum vurdum vurdum. Bu kez çok öne sıktım galiba.
Güzel aynen.
Adam yok oldu.
Ah çıktı. Aynen. Ha, geldi geri.
Geldi. Vurmuş muyum ona?
Mesafeyi kapatamıyorum ama ya.
Of, yakındı. Adam bana vuruyor. Vuruyor beni, bayağı vuruyor.
Kim?
Bölgeyi alıyoruz. O adam. Ben de vurdum o adama.
Benim menzilimin dışına çıktı o adam.
Ben şu an göremiyorum oyunda adamı.
Lan bizim adamımızın canı çok az kalmış lan.
Ve 991 puan. 1000 olunca bitiyor herhalde.
Bitti bitti aynen.
Arkadaşlar kazanmamıza çok az kaldı. Ve aşağıdaki linkten oyun indirebilirsiniz siz de böyle kazanmak isterseniz.
Let's go. Ben de geliyorum, ben de gidiyorum. A'yı alıyor bizimkiler. Biz de C'yi alacağız inşallah. Her türlü Z bizde olduğu için zaten puan kazanıyoruz.
Aldık aldık.
Adamlar karşı takım çok çok şey oynadı.
999.
Korkak oynadı karşı takım.
Evet çok uzaktan oynadılar. Şu gemiye vuracağım. Torpido atmadım. Oy! Arkadaşlar oyunu güzel bir şekilde kazandık.
İşte bu. İşte bu. Zaferin gücü.
Çünkü çok iyi oynadık. Eğer siz de benim gibi oynamak isterseniz ekranda çıkan BOOM kodunu kullanarak güzel gemilere sahip olabilirsiniz ve aşağıdaki linkten oyunu indirebilirsiniz. Batuhan'ın kanalı aşağıdaki yorumlardan bulabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Videomda beğendiğiniz teşekkür ederim. Beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok ama çok iyi bakın.